Bak Suat, yanlış yapıyorsun.
Hayda oğlum, sana ne ya? Allah!
Olur mu öyle şey be? Mazhar benim kankam olduğuna göre Firdevs benim de kardeşim sayılır. Yok, sayılmaz tabii. Ama yine de yaptığın yanlış. Yanlış.
Yanlış falan değil. Gerekirse Mazhar'la delikanlı gibi konuşur, Allah'ın emriyle kız kardeşini isterim. Tamam mı?
Hayır! Bunu yapamazsın. Suat lan dursana! Beklesene beni! Suat!
Ruhsar, ruhsar. İyiydi iyi. İyiydi iyi. Ruhsar.
Aa, Gözüm abla hoş geldiniz. Biz de size bir şey dinletmek istiyorduk.
Dinleyelim bakalım Mazhar'cığım.
Bakın şimdi iyi dinleyin sen bas.
Ruhsar. İyiydi. İyiydi. İyiydi.
<laughs> Abi, araya şarkı karışmış.
Eğer bir daha böyle düzenbazlık yaptığınızı görürsem anında kalan saatlerinizi silerim, haberiniz olsun.
Peki özür dilerim Gözüm abla. Bu tamamen benim fikrimdi.
Bakın daha 14 saatiniz var. Eğer uğraşırsanız başarabilirsiniz.
Evet, Gözüm abla doğru söylüyor. Kalan vaktimizi iyi değerlendirmemiz lazım ama bunun için annemin kendi evine gitmemesi, burada kalması lazım.
Ne yapalım? Başka çaremiz yok.
Menkıbe Hanım! Menkıbe Hanımcığım neredesiniz?
Buradayım Gazanfer Beyciğim, buradayım.
Birdenbire söylemeyi unutuvermişim. Bu akşam lüks bir restoranın açılışı var. Eğer lütfedip benimle gelmeyi kabul ederseniz çok mutlu olacağım.
Bu akşam mı?
Bu akşam.
Olmaz, dünyada olmaz. Bu akşam kesinlikle olmaz.
Hoppala! Niye olmazmış? Bal gibi olur.
Baba ne lüzum var canım, bir sürü paran gidecek. Oturun burada yiyin.
Evladım beni düşündüğün için sağ ol. Ama bu beleş. Açılış olduğu için para ödemeyeceğim.
Ama şu sıralar dışarıda yemek yemek çok tehlikeli. Ortalıkta mikroptan geçilmiyor. Hepatit A, hepatit B, hepatit C, hepatit D, hepatit E, hepatit F, hepatit G, hepatit yumuşak G, hepatit J. Yani alfabede ne kadar harf varsa ortalıkta o kadar hepatit mikrobu var.
Gitmeyelim bari o zaman.
Canım bir şey olmaz.
Baba istiyorsan sen git, biz sana engel olmayalım.
Ay, tabii gideceğim evladım. Hadi hepinize eyvallah. Hiç beleş yemeği kaçırır mıyım? Anca varırım ben Yedikule'ye.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi. Annene şunu hatırlat. Anneler gününde ona parfüm almıştım.
<laughs> Anne, hatırlıyor musun? Ruhsar sana anneler gününde bir parfüm hediye etmişti. Ne iyi insandı değil mi anne?
Hadi oradan sen de. Onun hediye ettiği parfümü sürdüğüm gün mahallenin bütün köpekleri üzerime saldırmıştı. Bilerek bana kedi kokan parfüm hediye etmişti o cadaloz. Ne cadalozdu o.
Ha, sen de az değil misin be ruhum?
Ay ay, bugün ruhsarı anma günü müdür nedir anlayamadım ki Mazhar. O cadıyı bana ikide bir de hatırlatmasan olmaz mı yani aman.
Ona bu gece burada kalmasını teklif et.
Anne bu gece burada kal istersen.
Oh, üstüme iyilik sağlık ayol, o da nereden çıktı şimdi?
Uzun zamandır birlikte kahvaltı yapmadık. Hani tıpkı eski günlerdeki gibi.
O kadar çok istiyorsan sabah kahvaltıya gelirim.
Öyle olmaz. Hadi be anne, kırma beni de kal bu gece.
Kırma minik kuşunu.
Peki peki kalalım bakalım. Ha ama o zaman Firdevs'i de çağırın.
Tamam çağırıyorum hemen Firdevs'i. Çağırıyorum. Alo. Firdevs ben Mazhar. Abi salak. Bu gece bende kalıyorsunuz. Hemen buraya gel.
Tamam tamam geliyorum. Allah Allah. Bu gece abimlerde kalma fikri de nereden çıktı şimdi? Belki de annemin bir planı vardır. Ama sanıyorum abimi aile hayatına alıştırıp evlenmesi için ortam sağlamaya çalışacak. Neyse göreceğiz bakalım.
Üf, bir türlü söylemiyor. Ne yapacağız? Vakit de azalıyor.
Acaba diyorum kendiliğinden söylemesini mi beklesek?
Saçmalama. 100 yıl beklesek yine söylemez.
Doğru.
Heh, buldum.
Ne buldun?
Buna hiçbir itiraz olamaz. Bir keresinde annen asansörde kalmıştı. Ben de uğraşıp kurtarmıştım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Anne, hatırlıyor musun bir kere Ruhsar seni asansörden kurtarmıştı.
Ha, evet. Belki de haklısın. Belki de ruhsar kötü değildir. Aslında...
Ay saf olma anne. Eğer ruhsar için iyi bir insan dersen bu yeryüzünün iyi insanlarına karşı büyük bir hakaret olur.
He, doğru vallahi haklısın Firdevs. Ne bileyim işte bir an öyle boş bulundum. Ne olmuş yani 40 yılda bir iyilik yapmışsa? Durmuş bozuk saatler bile günde 2 kere doğru saati gösterir.
Cadı ne olacak?
Hadi gel bakalım sofraya.
Ben geldim.
Ha, işte Gazanfer Bey de geldi, buyurun.
Vallahi 7 kuleye kadar gitmeye üşendim. Hani 3 kule olsa neyse, 4 kule olsa gene neyse. Ama 7 kuleye kim gider? <laughs>
Neyse, buyurun sofraya Gazanfer Beyciğim. Firdevs koş bir tabak daha getir kızım.
Hem zaten siz olmadan o yemeklerin hiçbiri benim boğazımdan geçmezdi Menkıbe Hanımcığım. <laughs>
Çarşaf.
Aa, hayrola Menkıbe Hanım, benim için boş yere yatak hazırlamayın. Ben gideceğim.
Sizin için değil Gazanfer Beyciğim, bizim için hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu gece burada kalacağız da.
Ya öyle mi?
Evet öyle.
Ay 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 ay, bugün çok yoruldum. Hiç takatim kalmadı. Acaba ben de mi burada bir yerde kıvrılıp yatsam?
<laughs> Vallahi bilmem pek yer yok ama.
Evet maalesef hiç boş yerimiz yok. Ben size bir taksi çağırayım baba.
Ne taksisi canım? Taksiye maksiye hiç gerek yok. Şimdi ben şu kanepeye şöyle işte kıvrılıp yatıveririm. Gördünüz mü? Hadi bakalım. Hepinize Allah rahatlık versin. Ah.
Aa, adama bak anne ya. Hacı Yatmaz gibi devrilip yattı hemen.
Hadi biz de yatak odamıza gidelim canım. Gel canım hadi. Gözüm abla gelin hadi siz de yatak odamıza.
Ay anne, bu adam egzosu patlak doğan gibi horluyor.
Ne olmuş?
Ay inanamıyorum anne. Sen bu gürültüde uyuyabileceksin yani.
Aman ne olacak canım, rahmetli baban da böyle horlardı. Hadi bakayım yat da uyu artık.
Ne yapacağız? Annene hala daha iyi bir söz söyletemedik.
Bilemiyorum canım, bilemiyorum. Kafam durmuş vaziyette.
Tam 10 saatiniz var, hatırlatırım.
Bari anneni uyutmasaydık.
Evet, dur ben son bir kere yatmadan önce sorayım.
Tam 9 saat 59 dakika 45 saniyeniz kaldı.
Anne! Anne! Ben az önce rüyamda kimi gördüm bil bakalım.
Deden 4. Mahmud'u mu?
Hayır canım.
E o zaman 3. Mahmud'u.
Hayır, hayır. Ruhsar'ı gördüm.
Ay abi hayret yani. Ne zaman uyudun da ne zaman rüya gördün?
Ben öyleyim kızım. Hemen uyur ve rüya görürüm. Bilmez misin? Rüyamda Ruhsar öbür tarafta çok huzursuz ve mutsuz olduğunu söyledi. Bu beni çok üzdü. Annenin bedduaları tutuyor galiba Mazhar dedi.
E hani rüyalar tersine çıkar derler ya. Demek ki orada çok mutlu.
Ama kemiklerim sızlıyor diyordu.
Demek ki orada da romatizma derdi var.
Üf, aman be anne, sana da hiçbir şey söylenmiyor ha. Yani başka bir şey isteseydiniz olmaz mıydı? Ne bileyim mesela Richard Clayderman'a piyanoyla çifte telli çaldırmamızı isteyin. Çeteleri tek tek ortadan kaldırmamızı isteyin. Şevki Yılmaz'ı Hristiyan yapmamızı isteyin. Ama böyle imkansız şeyler istemeyin. Söylemiyor işte.
Üzgünüm ama emir böyle. Menkıbe Hanım'ın Ruhsar hakkında güzel bir söz söylemesi gerekiyor.
Mazhar seni artık göremeyecek miyim?
Sakin ol ruhum, sakin ol, sakin ol. Ağlamak yerine şimdi bir şeyler düşünmeliyiz. Hadi bakayım. Hadi tamam, tamam.
9 saat 58 dakika 45 saniye kaldı.
Neyi karışır? Ay, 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 ay. Ay, ben burada hiç rahat edemedim. Her yerim tutuldu. Ah, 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 ah. Şurada yatayım bari. Ay. Oh. Hey.
E artık bu da olmazsa hiç olmaz.
Evet, uyku sersemi söyledi söyledi, yoksa hapı yuttuk.
Böyle bir şey kabul olmayabilir ama.
Aa, ne olur yapmayın gözüm abla. Biraz esnek olun lütfen.
Evet, siz de görüyorsunuz dünyanın en keçi kaynanasına sahibim.
Hah, neyse kabul edebilirim. Burada esnek bir madde var. O maddenin kapsamına sokabiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Melek gibi meleksiniz ha. Hadi hemen harekete geçelim hadi.
Hadi çabuk çabuk.
Anne, Ruhsar iyi bir kızdı ve sana çok emeği geçti değil mi? Hadi söyle anne, Ruhsar'ın çok iyi bir insan olduğunu söyle.
Ben söyleyeyim. Tabii ki Ruhsar iyi bir insandı oğlum.
Ah, sen niye buraya geldin baba?
Orası biraz esiyordu da üşütmeyeyim diye buraya geldim. Hayrola, peki sen niye geldin?
Ne bileyim, rahmetli karım Ruhsar'la ilgili kafama bir şey takıldı da anneme onu soracaktım.
Yazık, kadıncağızı uyandırma şimdi. Ne soracaksan bana sor.
Neyse canım, sabah sorarım artık. Hadi iyi geceler, iyi geceler.
Sana da, sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El